Söndür hepsini. Ama yüreğimdeki acıyı söndüremez. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle yeni bir GTA 5 modu ile beraberiz. Şimdi bugün sizlere polis modu nasıl olunur onu göstereceğim. Gerçi polis modu ile ilgili bir videom var ama şimdiki göstereceğim mod daha kullanışlı, daha güzel ve daha eğlenceli bir mod arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen göstereyim modu. Hemen Google'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Şöyle Google'a Police Mod 2.0 GTA 5 yazıyoruz arkadaşlar. Alttaki zaten linkini vereceğim sitedeki. GTA Inside yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde buna giriyoruz. GTA Inside sitesinden indireceğiz ve şurada görüyorsunuz download var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Tekrar bir sayfa açılıyor. Start download diyor. Ona basıyoruz arkadaşlar ve bu iniyor. Burada birçok daha mod var. İsterseniz siteye girip bakabilirsiniz, GTA Inside sitesi. Neyse biz işimize dönelim. Şöyle inecek bir dakika. Evet, dosyamız indi arkadaşlar. Klasörde gösterdiği masa üstünü açacağız. Şu şekil. Masa üstüne atamadım. Lanet olsun. Heh. Tamam. Şöyle klasöre çıkartalım arkadaşlar. Ha, bu arada neyse onu ilerideki zamanlarda anlatacağım. Şimdi dosyamıza girdiğimiz zaman Advanced Manual Install bir de Setup Automatic Installer yazıyor. Biz alttakine gireceğiz arkadaşlar. Setup Automatic Installer'a gireceğiz. Police Mod 2 Setup Exe diyor. Giriyoruz. Evet diyoruz. Next. Exit falan, onları geç. Next next deyip kuruyoruz abi. Şimdi bu kurmayı bitirdi. Burada kendi kendine not nasıl yapacağımızı falan gösteriyor. Burada şimdi bir şeyler değişti. Script.net falan geldi. Bu kendi kendine yaptı. Şimdi bir bakalım. GTA'mıza girelim abi. Bakalım modumuz olmuş mu?
Ve evet arkadaşlar, hata aldık. Ne hatası? Script hook hatası. Kendi kendine yüklü, modun kendi kendine yüklediği script hook. Güncel bir sürüm değil. Bu yüzden kendimiz bir script hook yükleyeceğiz. En güncel olanından. Şöyle hemen 5 moduna girelim. Şuradan script hook 5 yazalım. Ve son sürümü indirelim arkadaşlar. Klasörü çıkartıp GTA 5'imizin konumunu atıyoruz. Allah belanı versin. Hayır. <laughs> GTA 5'in konumunu atıyoruz. Bin dosyadakileri Input 8'de script hook 5'i atıyoruz. Şöyle. Hedefteki dosyayı değiştir diyerek aynı şekil. Hedefteki dosyayı değiştir dedik ve şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Hata almayacaksınız. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hata falan almadık. Oyunumuza rahatça girdik. Şimdi isterseniz modumuzu inceleyelim. Oyuna geçelim. Hadi oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Şimdi modumuzu incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi haritada amblemler çıkmaya başladı. Modu yüklediğiniz andan itibaren fark edebileceğimiz gibi. Şimdi F5'e basarak panelimizi açıyoruz. Ne diyorlar onu bilmiyorum. Go on duty diyerek polisimizi seçiyoruz şimdi şöyle. Polis seçiyoruz. Şöyle bakalım. Her türlü polis var. Normal polis olalım ya. Şöyle. Sıkıcı klasik polis olalım. Of. Oh. Oh, bu adam çok taşaklıya benziyor, yemin ediyorum. Tamam, ben buyum. Şöyle kapatalım. Şöyle. Oh, çelik yelek daha güzel. Şapka tamam. Burada hangi polis olacağını seçiyorsunuz arkadaşlar. Standart polis light, trafik polis, SWAT falan olabiliyorsunuz. SWAT olalım ya. Ya polis kılığındaki neyse SWAT olalım. Böyle zorlu görevlere gitmek istiyorum. Tekrar F5'e basarak Request Vehicle diyoruz arkadaşlar. Şöyle arabamızı seçiyoruz. Buffalo falan. Strainer. Strainer güzel değil. Ya besin abi. Tamam, Interceptor güzel.
Spam dedik ve hemen kendimize bir partner çağıralım. Request partner. Tabii ki de kadın olacak. Gel bakalım. <laughs> Şöyle. Hadi senin de şapkan olsun. Sen de çelik yelek giy. Gerçi bunun çelik yelek gelmiyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben onu korurum. Ben onun çelik yeleği olurum. Şimdi şuradan Place Object'ten, o neydi lan? Place Object'ten şeyler, bariyer falan kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Preview dediğiniz zaman hemen böyle şeyler falan çıkmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi QE falan yöneltebiliyoruz. ZX yüksekliğini falan belirleyebiliyoruz. Enter dediğimiz zaman da böyle kalıyor. Ama devirebiliyoruz. Neyse. Şimdi hadi aksiyona girelim, biraz action yaşayalım, eğlenelim. Ben gece dolaşmayı daha çok seviyorum. Gece yapalım havayı. Neredeydi? Heh. Şöyle gece olsun. Tamam. Sirenler, sirenler. Vehicle Options'a gelip Disable Vehicle siren olduğu zaman ses gidiyor, görüntü kalıyor arkadaşlar ve bence çok hoş. Çok hoş bence yani, güzel. Neyse. Şimdi devreye dolaşalım az, görevin gelmesini falan bekleyelim. Şöyle ibnelerin olduğu mahalleye gidelim. Ne diyorsun lan? Heh. Hadi gidelim. Ha, bu arada arkadaşlar F6'ya basarak arkadaşlar böyle olduğunuz yere FBI, hava şeyi falan, ambulans falan çağırabiliyorsunuz. Hemen deneyelim istiyorsanız. Şöyle yanımıza hemen FBI'dan hava desteği, no seviye, ambulans hepsini çağırdım arkadaşlar.
Attention all units. Attention all units. We have dispatch to all SWAT units. We have attention all units. An officer in need of assistance.
Şimdi hepsi gelecek.
Attention all units.
Burasının ne oluyor lan?
We have attention all units.
Bak altta bir şey çıkıyor, görüyor musun?
An officer in need of assistance. Attention all units. We have units requesting air support. An officer in need of assistance. Units requesting air support. Medical aid requested. An officer in need of assistance.
Geliyorlar. Helikopter geldi gördüğünüz gibi bak.
Attention all units. Attention all units.
Nerede o?
Attention all units.
Aha, aha. Aha.
We have.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Oha, oha, şaka yapıyorsun. Bak bu arada yaptığım mod çok güzel, Mercedes modu.
Officer in need of assistance. An officer in need of assistance.
Oğlum mevzu çıkardım lan.
An officer in need of assistance.
Şu Mercedes modu çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Hemen dur, o arabaya geçeceğim birazdan da. Ebesin amı gibi karıştı burası. <laughs> Efsane ya. Selamünaleyküm beyler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum lan. Allahu Ekber. Benim arabam patladı değil mi? Dur. Aa.
Beyler. Beyler dikkat edin. Bu araba da patlayacak. Oha. Şey çağırayım kendime ya. Neydi? Ne? Mercedes'i çağırayım. Rocket Vehicle'den şöyle trainer bike değil. Heh. Çok güzel mod ya. Çok çok hoşuma gidiyor bu Mercedes. Spawn dedik ve gidiyoruz. Hadi itfaiye, hadi. Söndür hepsini. Ama yüreğimdeki acıyı söndüremez. Helikopter bisiklet. Aa, helikopter bizi takip ediyor. Hadi görev gelsin hadi. Ha, görev neden gelmiyor? Arkadaşlar bende bug oldu galiba ya. Bende görev gelmiyor. Ama sizde çalışacaktır büyük ihtimal. <laughs> Çalışmazsa <laughs> boş verin. Görevinizi kendiniz oluşturun. Nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Şöyle. Dur. Hop. Birader dur. Dur, alkol testi dur. Bekle lan, in lan arabadan. Lan polise kimsenin saygısı kalmamış. Gel buraya. Kaçma suçlu. Ah, araba çok ağır. Şerefsiz gel lan buraya. Stangan mı? Stangan mı sıktım adamı? Çekil lan şuradan. Kaçma. Şimdi adamın arkasına geçeceğiz. Shift'e basacağız. Araba duracak da. Bekle lan. İtolit kaçıyor bu. Bu kaçacak. Korkuyor. Kaçacak bir şeyim varsa. Yok. Korkacak bir şeyim varsa hatalarım var. Öyle bir söz var. Edebiyat yapamam. Çekil şuradan, çek sağa, çek çek. Ticari çek sağa. Çek lan. Lan arabayı durdun değil mi?
Lan arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin!
Baba baba yeni geldi bak. Şöyle geliyoruz buraya. Böyle bir şey çıkıyor. Panel. Panel diyeceğim bunlara. Speeding. Hız yaptın diyor. Heh, yara yedin. İn lan arabadan.
Göster lan. Lisansını göster lan. Ha, lisansı varmış, tamam. Arabayı arayacağım lan. Bir şey bulamadık, tamam. Ticket hız yaptım ve benden kaçtığın için 50 dolar kesiyorum. Siktir git. Hadi yürü git orospu. Arkadaşlar ben de bug'a girdi, görev gelmiyor ya. İlk kurduğumda ya ilk çalışıyor mu diye kurdum bu modu, görev geldi birkaç defa. Kabul ettim, gittim, gayet de güzel yaptım yani de. Şimdi modu sileyim, sizlerle beraber tekrar yapayım dedim. Herhalde bug'a girdi ya da birkaç ayarı bozuldu. Siz ilk defa yapacaksanız büyük ihtimalle çalışacaktır. Çalışmazsa boşver. İbnelerin olduğu mahalleye geldik. Natasha dikkatli ol. Eğer mevzu çıkarsa ava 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 ava. Aa dur dur, yardım edelim onlara. Kardeşim kardeşim dur, yalnız gitme. Yalnız gitme, geliyoruz, desteğe geliyoruz. Saman abi rahat dur. Aa sıkıyor. Tutuklayalım ibneyi. Yürü. Aa ölmüş. Ben ne yapıyorum? Aa. Ne oluyor amına koyayım? Natasha sık, koru beni. Hands up, ben de polisim lan pezevenk. Ya dur, anlamadım ki ben. Bu böyle bug'da kaldı. Aa, adamı mı tutuklayayım? Aa. <laughs> Adam ölmüş. Dirilttik adamı. Hadi gidelim Natasha. Camımı kırmış pezevenk. Kardeş ne yapıyorsun? Pis herif. Tutukluyorum seni, yat yere. <laughs> Seni sokak ortasından milleti böyle rahatsız görüntü verdiğin için tutukluyorum. Yürü. Kendi adamımı tutukluyorum ya. Nerede lan? Bana sıkan bir tane ibne var. Ha burada. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok bu tür mod videoları istiyorsanız aşağıdan beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Size yardımcı olacağımdan emin olabilirsiniz. Ve bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Görüşürüz yani. <laughs> Bay bay. Hoşçakalın.